<laughs>
Türkçe öğretiyor musunuz efendim?
Ya e, dediği şey neydi? Ne diyorduk be? Ha dayı, anne, anneanne de. Ay bayağı gençleştik.
Vallahi gençleştik. Yaş kaç oldu?
<laughs> O da burada oturuyormuş.
Ben de on sekizden gün aldım. Yeni geldim. Gün aldım.
Biraz Yeşilçam buluşması gibi oldu.
Siz de Kore'de mi yaşıyorsunuz?
Yok, benim kız, e, torun Kore'den geldi.
Kore'den de.
Evet.
E, senin çocuk e, erkek mi kız mı?
Bir kız bir erkek var zaten.
Kimin kimden?
Bu bundan, buradakinden.
Aa, helal olsun sana ya.
<laughs> Kore yapımı.
Vallahi. Ne kadar güzel ya.
Sen burada mı oturuyorsun?
Ben arkadaşım burası da burada.
Kemal Uygur da burada. Vallahi o da burada, o da burada.
Şehnaz Hanım.
Şehnaz Dilan.
Bak oraya bak ama.
Buraya buraya bana bana bana.
Şehnaz Hanım.
Heh.
Nasılsınız?
Maskeyle yüzünüzü göremiyoruz size. Bir, bir saniyeliğine, bir saniyeliğine böyle indirme şans.
Olmaz, çok kötü.
Aa. Torununuz efendim.
Şehnaz Hanım.
Torunum.
Ee, Yeşilçam'ın
Nasılsınız?
İyi vallahi.
unutulmaz isimlerinden Şehnaz Dilan.
Evet.
Birçok sanatçıyla filmleriniz var. Başta Kemal Sunal.
Evet.
Sizi Yoksul filminden de tanıyorlar. Daha bir sürü hepsinden ama anlatabilir misiniz hangileri vardı?
Şener Şen var, kırmızılı kadın.
Ha orada evet, kırmızı.
Aha.
Kırmızılı kadındınız değil mi oradaki?
E, Şener Şen'le oynamıştık ya.
Ha Şener Şen oynadı.
Şimdi anneannem donunu giyeceğim, kırmızı. Tamam mı? Uzun, ondan çekeceğiz bir tane. Komedi. Gülüyorlar.
O kırmızılı kadındaki eteği uçan hanımefendi siz siz
Benim.
Evet Şehnaz Hanım.
misiniz? Evet. Ha, bak bizim de hafızamız.
Milattan önce bin dokuz yüzlerde.
Bizim de hafızamız. Hafızamız o çok olay bir sahneydi efendim.
Ya evet. Orada çok olaylar geçti de anlatmayayım onu.
Zor mu çekildi o sahne mesela, o sahneyi biraz anlatsanız.
Torun ve
Çok zordu. En zor o etek havalanmasıydı. Ertem Bey o zaman, biliyorsunuz Ertem Bey'i herhalde.
Evet.
Ee, bir şeyler söylüyordu. Ben dedim ki herhalde bana söylemiyor. Meğer bana söylüyormuş.
Ne söylüyormuş efendim?
E, ortalayamadım diye ortala deliği dedi. <laughs>
şey efendim, torunu fazla tutmayalım. Onun hikayesini alabilir miyiz? Torununuz damat Koreli herhalde.
Şimdi e, damat Koreli, kızım Kore'ye gelin gitti.
Ha, çok güzel.
Torun da Koreli işte.
Nasıl yani Kore'ye gitti yani? Okumak için mi gitti, orada mı tanıştı, nasıl oldu?
Ee, yok, burada öğretmen de eşi.
Hı?
Ondan sonra işte çok ufak evlendi. on dokuzunda evlendi. yirmisinde anne oldu.
İsmi nedir? Türk ismi mi? Kore mi?
Ee, Roce. Ee, Roce soyadı neydi onun? Jim?
Alabilir misin onu da buraya?
John.
Gel.
Gel Roce.
Gel Roger.
Rosa.
Roce bu tarafa, bu tarafa bak.
Gelin hanım da buluyor. Buyurun sizi de alalım böyle.
<laughs>
Size de benziyor kızınız.
Orada mı yaşıyorlar?
Evet, evet.
Kore'de mi
O, o da
Torun beyaz.
yaşıyorlar?
YouTuber. O e, yok şu anda Türkiye'de.
Kore'de mi yaşıyorlar yoksa buradalar mı?
Türkçe öğreniyor mu neler nasıl?
Türkçe, İngilizce, Korece.
Kızınızı da alabilir miyiz kısaca? Hemen böyle bir
Gel
Çok kısa alalım.
fotoğraf.
yavrum.
Yani size hatıra alın.
Ama ben göstermeyi sevmiyorum.
<laughs> Evet. Çok mutlu olduk efendim sizi görünce.
Aa, en son e, şeyi söylemiyorum, e, söylemek istiyorum.
Ne?
Sanatın Bedeli Festivallik bir film yaptık. E, Tahir Bey yapımcımız.
O da vizyona giriyor. Bir de altmış gün diye çektik. O da e, Kültür Bakanlığı destekliydi. Hep biliyorsunuz artık anneyi oynuyorum ama piyasadayım yani.
Peki
Kaç, kaç filminiz var efendim?
Piyasadayım tabii. Vallahi iki yüze yakın oldu ya.
En iyi, iyileri Kırmızılı Kadın, Yoksul, Kemal Sunal'la olan.
Ee, zavallı İlyas Salmanlı, ya, e, Kadir İnanır'la Eskici ve Oğulları var.
Bir yüzünüzü merak edecekler. Çok kısa göstermeniz bir, bir ikisi ayrı.
Ya böyle makyajsız.
Ha, ha,
Bak bak aman.
çok şey soralım.
Heh.
Hani e, uzun zaman oldu. Çok güzel filmlere işleri imza attınız ama bir ara da verdiniz sanıyorum. Bunun sebebi neydi? Hani son dönemde özellikle kafanıza göre iş mi gelmiyor?
Ha evet. Hayır hayır kafama göre iş gelmiyor değil. Bir sağlık sorunumuz vardı aile içinde. Dört sene sürdü. Ee, ama ben ara vermedim. İki sene bir e, hemen hemen ara verdim. Hastanede kaldım o süre zarfında. Zaten çıkmıştı bir iki defa da onu da kaldırttık YouTube'dan. Yanlış e, röportaj çıktı.
Anladım. Sizinle ilgili bir sağlık problemi miydi?
Sa- evet.
Sizinle ilgili.
Benle e, bir de ailemden biri var.
Anladım.
Şehnaz Hanım.
Şimdi nasıl sağlığınız?
Çok iyiyim canım.
Ha, ha bir şey yok.
Tur. E bu on altı kiloyu taşıyorsam.
Teklif geliyor mu efendim özellikle dizilerden, son dönem popüler dizilerden,
Ha dizilerle ilgili hiç böyle bir şey yok. Vardı.
sektörden?
Fakat o da siya- siyasi, siyasetle ilgiliymiş. Bu arada siyasete de girdim.
Öyle mi?
Haberiniz yok ama üç sene sonra biz de piyasadayız.
Haberimiz yok. Siyasete hangi partiden?
Güçlü.
Güçlü parti.
Güçlü Parti'den Muharrem Gözkaya. Ama hakikaten güçlü geliyoruz.
Öyle mi?
Yani dürüst insanlarla çalışıyoruz.
Şehnaz Hanım. Şener Şen, İlyas Salman, Kemal Sunal, Kadir İnanır, daha birçok sanatçı yani. Bu kadar filmi, bunun sırrı nedir yani?
Eski
Bir, bir ömre sığdırmak, yani bu kadar büyük sanatçıyla oynamak nasıl bir duygu?
şey
Ne biliyor musunuz? İlk önce bu ekip işi. Şimdi ben duyuyorum yenileri de zaten hiçbirini tanımıyorum. Hepsi birbirine benziyor. Bir kere e, şöyle bir şey var. Ben başrol oynuyorum diye kapris yapmıyorum. Veya e, yardımcı oyuncumuz gelmiş. İsterse bir dakika gözüksün. Hiç önemli değil. Onunla mutlaka samimi olurum. Bu içimden geliyor. Hani biz Yeşilçamcılar zaten mütevaziyiz. Hani Perihan Savaş olsun, rahmetli Oya Aydoğan olsun, İlyas Salman.
Peki bu hikayeniz nasıl başladı? Oyunculuk nasıl başladı o serüven? Bir anda kendinizi o şöhret dünyasında görünce biraz
Hiçbir şey hissetmedim. Hatta elektrikleri taşıdım başrol oynadığım halde sette.
sette, set işçiliği bile yaptınız yani.
Aa, ben yardım ettim, evet çabuk gidelim eve diye.
Çok güzel.
bu ek.
<laughs> Ama ben seni tanıyorum.
Peki şey çok önemli isimlerle başrol oynadım dediniz.
Ha, buradan yürüyorsunuz da. Buradayım gene. <clears throat>
Biz de biliyoruz öyle olduğunu.
Evet.
Peki halen dostluğunuz devam ediyor mu? Arayıp soruyorlar mı? Konuşur musunuz ya da görüşür müsünüz?
Rahmetli Tarık'la bir de Oya Aydoğan'la çok görüşürdük. Emrah.
Çok iyi dostumdu. Çok iyi arkadaşımdı. Başka Şener'le görüşmüyoruz.
Emrah Bey'le bir filminiz vardı galiba orada da bir, bir öpüşme sahnesi var mıydı?
Ha, seninle ilk defa.
Öyle bir şey.
Allah kahretmesin onu.
Öyle bir şey mi hatırlıyorum?
Tam öyle bir şey diyemeyeceğiz ama oldu evet. O yani ya evet. Ama şey yapmadım.
Şey, biraz anlatsanız, tam olarak anlatamadınız da o sahneyi biraz anlatsanız zor muydu? Çok tekrar yaptınız mı Şener Bey'le olan o otoparktaki sahne nasıldı?
Ya çok zor. Bize göre zordu. Benim en kötü sahnem zaten attı. Ata bindirdiler beni. At beni aldı kaçırdı. İlk daha biner binmez götürdü. Ormana gittik atla. Çünkü bir de Şener'in atı da on altı yaşında yaşlı bir hayvandı. Dedim ki Şener bunu yaklaştırma arkama dedim. Isırıyor benimkini. İyi, genç ya benim at. Sanki ben bunu demedim. O da bir geldi. Benimkinin poposunu bir ısırdı. Benimki aldı beni götürdü yine. Yani böyle bir sorunlar yaşadım.
Peki e, sanat dünyasında hep konuşulur, tartışılır, dostluk yoktur, vefa yoktur diye siz e, bunu söyleyebilir misiniz? E, dostluklar, ilişkiler kalıcı, baki oluyor mu?
Ben
Yıllar geçtikten sonra neler söylemek istersiniz?
Tanyeli'ye geçmiş olsun diyorum ilk önce.
Hı hı hı.
Çok iyi bir anne. Hakikaten çok iyi bir arkadaş. Bizim sinemada dostluk yok. Sinema sahne sanatçılarında var. Ben dün evvelsi gün onu gördüm. Bizim sinemada dostluk diye bir şey yok. Zaten sinemacı kalmadı. Yani.
Şimdiki dizi oyuncuları nasıl buluyorsunuz?
Kırk
Özellikle ka- kadın oyuncular, kadın oyuncular nasıl?
Hepsi birbirine benziyor.
Be
Bir Meryem'i beğeniyorum. İyi oyuncu, çok iyi oyuncu.
Yüz ve ifade mimik olarak mı benzetiyorsunuz özellikle hani birbirlerine?
Aa, evet, hepsi aynı makyaj. Bir de hani bizim eski Türk filmleriyle dalga geçiyorlardı. Gözlerinde kirpikler bilmem ne, öyle uyuyor, öyle kalkıyor.
Hı hı.
Ya hayır, şimdikiler öyle.
Şimdiki oyuncular biraz daha mı şanslı? Hani maddi anlamda iyi para.
Çok, maddi anlamda çok, çok, çok şanslılar.
Sizin şartlarınız daha zordu anladım.
Çok zordu. Yani benim de zordu, evet.
O döneme göre kıyasladığınız zaman, yani şu döneme göre kıyasladığınızda o kadar iyi paralar kazanabiliyor muydunuz? Öyle bir bütçeler var mıydı sinemada?
Hayır, hayır, hiç, hiç, hiç yoktu. Hiç vallahi samimi söylüyorum, hiçbirimiz kazanmadık.
Paralar kazanamadınız yani.
Yani namuslu çalışanların hiçbiri kazanmadı. Bak açık söyleyeyim, ben iki yüze yakın film çektim. Hiçbirimiz kazan... Ha, şarkıcılık yapanlara bir şey demiyorum çünkü çok kolay yoldan para kazanılıyor.
Sektördeki şartlar sınırlı olduğu için miydi? Yoksa hani bütçeler mi düşüktü? Ya bundan sebep
Hayır hayır, bütçe düşük değildi. Ba- bayağı da iyi iş yapıyordu, bize vermiyorlardı.
anladım.
Ben alamıyordum. Ben T R T'den bile para almadım. Yani hak ettiğim parayı almadım. Yarışmaya girdik, kazandım. Ben de ödül aldım ama sorun bakayım Antalya'ya bir kere gitmiş miyim? Asla.
iki yüze yakın film çevirdiniz Türk sinemasında ama
iki yüze hani şöyle dizi, şey, kısa filmler.
iyi paralar kazanamadınız yani. Sektörden tam olarak hakkınızı alamadınız.
Hayır, kimse vermedi. Hiç kimse yani Babam olmasa e, emekli de olamazdım. Hep babam destek çıktı. Ailem iyi durumdaydı. Yani
Babanızın desteğiyle ayakta kaldınız.
Anladığım kadarıyla şu anki sanatçılar, menajerler, işte böyle reklam anlaşmaları falan. Siz sanat için, sinema için e, e,
ya ben iş olarak gördüm bunu ve hala öyle yapıyorum. Hoşuma gidiyor, seviyorum yani.
o dönemde bu döneme farklı mıdır yani? Yani mesela e, ekip
Çok farklı.
Şu
Bir kere şey var, karavan var. Hani bir başrol oynayan bir kız varmış, hatırlamadım onu da. En son bir Z Kuşağı diye bir film çekiliyordu. Yarım kaldı, o da yarışmalık. Arkamdan biri dedi, e, biri dedi ki altmış kişi var dışarıda, hani yardımcı oyuncu. Bizlere dediler ki hani siz ana kadro böyle girin. Arkamdaki dedi ki ben şey istiyorum, karavan. E dedim şimdi şeytan diyor ki ağzına orta bir koy böyle. Bir baktım ertesi gün yok, başrol oyuncuymuş o. Bana ne dedim be?
sizin hiç karavanınız oldu mu Türk sinemasında o yıllarda <laughs> oyuncu?
Bir kere korku filminde <laughs> çok soğuktu karavan verdiler ama e, hep beraber kullandık.
Ha, o dönem şartlar daha zor ve kısıtlıydı. O yüzden soruyorum, Türk sinemasında öyle star isimlerinde, başrol isimlerin var mıydı böyle güzel imkanları ya da sizin
Yok ya. Yok be, tuvalet arıyorduk. Arılı bir yere girdim de arılar sokmasın diye dua etmiştim. Sarı arılar sokuyordu değil mi?
Bir <clears throat> Birçok ünlü isimle e, aynı projelerde yer aldınız.
Sarıydı hepsi.
Böyle kırgın olduğunuz birileri var mı? Böyle küs
Var.
siz olduğunuz?
küs olduğunuz.
Var. Berhan Şimşek, Edison. Bunlar milletvekili oldu.
Hı hı.
Rahmetli bir tek şeyden e, bize destek geldi. Fakat o bizim evleri de peşkeş çektiler. Açık açık söylüyorum, Çasot. Bilhassa lütfen bunu yayınlayın. O kadar para ödedim. Ee, şeyi de sevmiyorum. Açık söyleyeyim, neydi o? Bir adam var, tiyatrocu. Adamın ismini unuttum ya. Çasot'un başında kim var şu an?
neyin?
Ee, kızı da tiyatrocu ya. Şeyde oynuyor, Ali'nin tiyatrosunda.
Tam isim vermeden söyleyelim en azından.
Neyse o yani onu sevmiyorum. Çünkü ukalanın teki.
Hı hı.
Oturmuş bir koltuğa. Oradan idare, ne yapıyorlarsa yani dernekte.
Peki efendim, siz nasıl başladınız sinemaya? İlk filminiz neydi?
Benim amcam spor müdürüydü. İl. İl müdürüydü.
Spor. Evet.
Spordan sorumlu il müdürüydü İzmir'de.
Hı.
Ben sporcuydum zaten.
Sporcunuz. Oradan böyle unutulmaz filmlere imza attınız.
Evet.
E, son olarak hani fazla da uzatmayalım.
Tamam.
Oynadığınız en iyi filmleri bir sıralamasını yapar mısınız? Yani aklınızda kalan.
Ya Kadir İnanır, İlyas Salman'ın Zavallı, Berhan Şimşek'le e, şey Gömlek.
Başrol oyuncularıyla.
Yani bunlar hep kalite. Ben çok şanslıyım. İyi yönetmenlerle çalıştım. Kemal Sunal Yoksul.
Peki şeyi soralım. Sektörde hiç hani keşkeleriniz ya da pişmanlıklarınız oldu mu? Hani şunları yapsaydım daha iyi bir konumda olurdum, kariyerim daha farklı yönde giderdi, daha iyi bir konumda olurdum diyebiliyor musunuz?
Ben hiç öyle düşünmedim. Dedim ya, iş olarak gördüm. Beni kimse tanısın istemedim yani.
Niye peki? Efendim hani özellikle popülerlik, hani şimdilik gençler bakın popüler olayım, iyi paralar kazanayım.
Bu işi sev. Hayır, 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 hayır.
Amacınız değil yani.
Hayır, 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 yok. Her zaman da öyleyim, hayır.
Amatör ruhla yaptınız öyleyse.
Yok.
Profesör.
Sen şimdi bu işi nasıl sev severek yapmıyor musunuz?
Severek. Evet.
Evet.
E, öyle severek yapıyorum.
Peki. Başka sorumuz var mı?
Yok.
Teşekkür
Teşekkür ediyoruz.
Beni
ederim.
Çok sağ olun.
beklediğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Sizi beklettik, kusura bakmayın.
Şöyle bir torunlarla bir görüntü alalım bir.
Tamam.
Bir alalım mı torunla abla şöyle birisi?
Allah aşkına siz kimi bekliyordunuz?